I could be who you want, cause I know that I need to be happy too. And then things turn to dust when I bluff just to mess up and tell the truth. All I hear is an echo, turn the words that we say into ammo. Sleeping on my side of the bed though, weeks have gone, can't let go.
Evet, güzel bir Hamburg gününden, hatta sonbaharından merhaba.
Herkese merhaba. Güneşli bir gündeyiz. Güzel geçiyor. Bu aralar Eylül-Ekim bizi çok üzmedi, farkında mısın? Öyle aşırı yağışlı ve soğuk değildi.
Yok, fena gitmiyor.
Şimdi de bu güzel günü yakalamışken uzun zamandır listemizde olan bir, e, şehri keşfedelim dedik. Hamburg'a çok yakın, hafta sonu günübirlik gidilebilecek bir rota. Schwerin. Schwerin'e gideceğiz. Arkadaşlarımızla orayı keşfedeceğiz. E, size de bugünkü keşfettiklerimizi, aslında bugün beraber deneyimlediklerimizi paylaşacağız.
Yine Hamburg civarında bizim görmeyi merak ettiğimiz listemizde olan sayısız şehirlerden biri bu. Daha önce Stade'ye gitmiştik, Lübeck'e gitmiştik, Lüneburg'a gitmiştik.
Tra-, e, Travemünde'ye gitmiştik.
Kuzeyde bizim doğru
Bayağı küçük şehir gezdik ama bunlar daha aslında yüzde beşi, yüzde onu denebilir değil mi? Çok fazla şehir var buranın civarında.
çok şehir var
Ve biz de bu böyle günübirlik rotaları keşfetmeye çalışıyoruz ki özellikle Hamburg'a gelip de daha uzun süre kalmak ve çevreyi de keşfetmek isteyenlere bir, e, rehber olsun, bir rota olsun ya da aynı şekilde burada yaşayıp da çevreyi keşfetmek isteyenlere rota olsun. Böyle yavaş yavaş sola geçelim. Yolun ortasından yürüyoruz, böyle arkada da ağaçlar falan var, hoşumuza gidiyor diye ama kaldırıma geçmek tabii ki daha önemli.
ve güvenli.
<laughs> Aynen öyle.
Ha, biliyorum buradakiler vurmayacaktır ama en azından adamın yolunu da işgal etmeyelim durduk yere.
Yok, aynen öyle. Zaten burası, e, şehir içi olduğu için sokaklar arasında otuz kilometreden fazla hızla gidemezsiniz. E, bu arada böyle şeylere tabii bu aralar çok fazla dikkat ediyoruz.
Bun-, bunlar hep ehliyet kursu deneyimleri.
Ehliyet tecrübelerimizden <laughs> dolayı. Türkiye'de bir kere otuz kilometreyle sürülmek zorunda olan bir kampüse gitmiştik Hatay'da, arkadaşımızın çalıştığı yerde. Ve gerçekten otuz kilometreyi hiç geçmiyordu. Etrafta her yerde de radar vardı. Zaten oranın çalışanı yani.
Evet, yolumuza verdik.
Geçemez. O yüzden böyle otuzla gidince falan biz nasıl şok olmuştuk. Bu kadar yavaş gidilir mi ya falan diye ama şimdi Almanya'da neredeyse şehir içindeki sokakların yüzde yetmişi otuz kilometrelik alan aslında, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Şimdi biz U-Bahn'a yetişeceğiz. U-Bahn'dan sonra, e, Kevin ve Elif'le beraber bugün Schwerin'e gideceğiz. Bu sefer tren ya da bir şey kullanmayacağız. Direkt, e, arabayla gideceğiz. Bakalım onun deneyimi de nasıl olacak. Hadi gidelim.
Bahar, you want to put anything? Your jacket also?
No. Alles gut.
Oh.
<laughs> Ben iyiyim. Teşekkürler.
I go crazy when you call my name, make me lose my game. When you call my name, I go crazy, 'cause I can't escape. When you call my When you call my name, I go crazy. When you call my name, make me lose my game. When you call my name, I go crazy.
No, come on.
Evet, şimdi Alman otobanında hız sınırına deniyoruz. yüz doksan dörtteyiz.
Uçuyoruz.
Yapma Kevin, yapma.
Yapma, yapma, yapma.
<laughs> Yapma Diego şey oldu.
Davay, davay.
Ne yapıyorsun Kevin?
<laughs> Gerçekten ayaklarımız yere basmıyor şu anda. Like Airbus.
Yeah. Wait, let me, let me prepare for takeoff.
Oh.
Oha. Ben çekiyorum. Hamburg Castle önünde. Nice.
GoPro'nuzu alacak mısınız?
Nasıl yani? I should that.
Bahar has already started being like a...
Fertig.
Okay, şarjı hazırmış. <laughs>
Şimdi arkadaşlarımız bizi bekliyorlar. Biz ama burayı görünce çok heyecanlandık. Önce göstermek istedik. Burayı gezeceğiz. Schwerin'in en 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 güzel noktası kalesi. Etrafında kocaman bir göl var. Adına da Schweriner See deniliyor. Ama biz gelir gelmez bir kahve içip bir şeyler yemek istiyoruz. Çünkü önce bir enerji depolamamız lazım. Şehrin merkezi de çok tarihi, çok güzel bir yer. Burası bu arada Mecklenburg-Vorpommern eyaleti. Aslında buraya da ilk kez geliyoruz. Onun için de güzel bir keşif olacak bizim için. Hadi önce şehrin merkezini keşfedelim, sonra kaleyi.
En sevdiğim part. Emlak.
Evlere bakıyoruz. Kaufpreis doksan bin. Is it cheap?
I mean, for here maybe not, but if you consider it compared to Hamburg, yes.
For here not cheap, huh? <laughs> Here there is also seksen bir metrekare ev.
Yeah.
Ee, birinci kat.
I mean, if this would be in Hamburg Center, you can add a zero.
Would be def yeah, exactly.
And this one? sekiz yüz otuz bin. Nasıl bir şeymiş okuyamıyorum.
That's coming close to Hamburg, yeah. But it was built like ten years
iki
But it's
ago, so
yüz otuz sekiz metrekare.
huge, you know, it's just you own like six, six room apartment.
yeah. And it has two hundred forty square meters inside. Yeah.
So it's not an even apartment, it's just your own house.
Araziye baksana, bir nokta üç yüz doksan yedi metrekare.
Bayağı geniş.
Altı odalı.
Think about this land you have it. The place, this uh, Grundstücksgröße.
What? thousand four hundred square meter. Yeah.
So big.
You need a, you need a mowing uh, robot as well.
Yeah. <laughs> Exactly. It's crazy big.
Daha ucuzları da var tabii, doksan bin. Mesela bu altmış metrekare falan. İki odalı.
E şimdi ara sokakları gezmeye başladık. Çok sakin, hiç kimse yok. Biz bize takılıyoruz. Birkaç yer açık zaten. Ama evler çok güzel, sokaklar da çok güzel. Bayağı tarihi bir şehir olduğunu hissettiriyor burası. Böyle bin altı yüzlerden evler de gördük. bin sekiz yüz bin dokuz yüzlerden evler de gördük. Ee, bayağı hoşumuza gitti ilk bakışta.
Evet evet ya bence çok böyle son derece fantastik, daha doğrusu masallardan fırlamış gibi duruyor.
Evet.
Güneyde Bavyera'da buna benzer yerler görmüştüm ama kuzeyde ilk kez böyle bir yer keşfediyorum ben.
İlk kez görüyoruz, evet. Yani çok fazla, e, eski şehir yok aslında Hamburg civarında. Tabii ki var ama tarzları, mimarisi daha farklı ama baktığında burası birazcık daha Bavyera'daki yerlere benziyor. O yüzden bayağı hoşumuza gitti.
Bayağı hoşumuza gitti. Hadi devam edelim.
Devam edelim. Arkamızda Rathaus var. Ee, meydan, bayağı geniş bir meydan. Sol tarafta da Marienplatz var. Keza yine buradaki büyük kiliselerden biri var. Tam olarak bu tarihi şehir, e, kavramını, Almanya'daki tipik tarihi şehir kavramlarını böyle adım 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 dolduruyor şehir merkezi. E, hatta tur yapan insanlar görüyoruz şu anda. Fark ettiğimiz çok yaşlı insanlar var etrafta. Hani burası zaten birazcık daha böyle yaşam kalitesi yüksek, emekli insanların yaşadığı bir bölge. Sanırım buranın her yerden en büyük farkı kalesi ve kalesinin etrafındaki göl. Bir de oraya gidince o farkı da göreceğiz.
Program.
I can clean it with erase.
Üf, üf çok güzel. Burada foto çekmemiz lazım arkadaşlar.
Ah, ah. Why don't you say this?
Wait, wait, foto çekelim, wait.
Yes. Dönüyoruz kalenin etrafında. Terasa çıkıp gölü izleyeceğiz şimdi. Aşırı büyüleyici bir yer. Buranın bahçesini gezdik. Gezmeye de devam ediyoruz zaten. Bir beş dakika yürümekle bitmeyecek bir mesafe değil mi?
Evet.
Şimdi de böyle güneş bir batıyor, bir çıkıyor. Ama, a, bayağı güzel. Ben alayım istersen. Sen çok taşıdın bu kamerayı. Birazcık sana yardımcı olayım. <laughs> Castle şöyle, kale arkamızda. Bayağı katlettim görüntüyü ama <laughs> size göstermenin başka yolu yoktu.
<laughs> Gayet iyi, problem yok.
Şimdi de terasa yürüyoruz. Burası tabii en turistik noktalardan biri olduğu için birazcık daha kalabalık. Ama şu göle baksanıza arkadaşlar. Yani kale mi güzel, göl mü güzel, bu yapraklar mı gerçekten karar veremiyor insan.
İnsan hepsi bir arada olunca kafası karışıyor resmen.
Burası küçük tarafı gölün. Göl bayağı bir büyüyor. Yani kalenin etrafı tamamen gölle, denizle çevrili. Ve sonbahar da buraya gerçekten ayrı bir büyü katmış. Bakın şimdi size turistleri göstereceğim. Bir turist de burada, Serkan Bey de. Orada fotoğraf çekiyor. Ama bu kale Neuschwanstein mi burası mı aşkım?
Yakalanmayayım değil mi? Kale olarak bence Neuschwanstein daha iyi. Adını söylemekte halen zorluk çeksem de çok sevdim.
Schwanstein.
Neuschwanstein. Çok iyi bir kale.
Evet.
Ama e, burasının şehrin içinde olması itibariyle daha güzel buldum açıkçası.
Çok kolay ulaşılıyor ve çok kolay yürünüyor açıkçası.
Hani şey, evet, merkeze çok yakın. Ama Neuschwanstein'da ise daha böyle şey yapıyorsun. Yukarı falan tırmanman gerekiyor. Hatta tırmanamıyorsun. Otobüsle bir şeyle gitmen gerekiyor.
Ama oranın manzarasına da değiyor tabii ki.
Tabii.
Şu bahçenin güzelliğine de baksanıza.
Bayağı Alplerin karşısında bir yerde oluyorsun. Orada farklı bir güzelliği var.
So out of reach, standing right in front of me. Oh, what you making me feel. I'm losing my speech. What is happening to me? Oh, you are making it real.
Evet, şimdi sizi buranın meclisine götüreceğim. Burası tabii ki Mecklenburg-Vorpommern Baharı'nda bahsetmiş olduğu gibi farklı bir eyalet. Ee, arkada da meclis binası var. Gelin bir bakalım neler yazıyor, nasıl görünüyor. Az geride de buradaki çalışanların arabaları vardı, park yeri vardı. Sanırım belediye başkanı ya da eyalet başkanının da arabası olsa gerek. Ee, Kevin bahsetti biraz. Tabii ki o burada doğduğu için e, bu tarz e, şeylere daha hakim. Araçların plakasından daha iyi anlıyor. Bence sıradan normal bir araç plakasıydı ama öyle olduğunu söyledi. Bakalım. Evet, şöyle bir giriş bizi karşılıyor. Şurada sanırım hangi partilerden kimler var onları görüyoruz. Şurada zaten meclis olduğu yazıyor. Bakın burada ne var?
Partilerin açılımlarını görüyoruz burada. Kaç masa varmış, kaç sandalye varmış tam sayamıyorum. otuz dört, on dört, on iki. Kırmızı olanlar S P D yani Sosyal Demokratlar, maviler A F D yani buranın aslında sağcı partisi. Burası eskiden Doğu Almanya'ya ait olduğu için biraz bu tarz yerlerde bunun efektini görüyoruz nedense. Her neyse, burada da diğer milletvekillerini görebiliyoruz. Şöyle bir girişi var. İnsanlar da girip ziyaret edebiliyorlar. Bina olarak gerçekten mükemmel bir bina. Hatta şöyle de bir heykel var, görüyorsunuz. Bakalım. Gerçekten çok şatafatlı. Baya baya şatafatlı. Mükemmel görünüyor. Evet, buranın meclis binası böyle. Yani geldi burada çalış. Düşünsene, her gün buraya geliyorsun işe. Ee, mükemmel bir ortam, <laughs> mükemmel bir bina, tarihi. Burada insanlar çalışıyorlar. Ve en güzeli de bunun karşısında mükemmel bir manzara var. Bu manzaraya bakalım. Şöyle bir, şöyle bir köprü. Şurada da gördüğünüz gibi göl manzarası. Biraz ters ışık oluyor olabilir ama şu taraftan göstersem daha iyi olacak. Burası şehrin içine çıkıyor direkt bu yolda, köprünün üzerinden. Gerçekten harika.
And I'm just lost in time with you. All that I could ever ask is for this kiss to always last. To live in this moment in eternity with you. All that I could
Şimdi tam kale manzaralı bir yere yemek yemeye geldik. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Yemeğimizi yedik. Bu sefer yemeği yine çekmedik çünkü <laughs> çok açtık. <laughs> Şaka bir yana rahat rahat arkadaşlarımızla yemek için çekmedik tabii ki. Kimse rahatsız olmasın diye. Ama yemekler lezzetliydi genel olarak. Arkadaşlarımız şinitzel yedi, Serkan currywurst yedi, ben de hamburger yedim. Ee, ben kendim beğendim. Seninki nasıldı Serkan?
Fena değil, güzel.
Elif şinitzel nasıldı? Tamam, yemekler tam not almış arkadaşlar.
Evet.
Buraya yemek için gelebilirsiniz. Zaten manzara da çok güzel. Hava sıcak olsaydı dışarıda otururduk ama içeride oturmayı tercih ettik. Yine de camdan kaleyi ve gölü çok güzel görüyorsunuz. O yüzden bu Pier yedi adlı restoranı tavsiye ediyoruz. Ama fiyatlar biraz yüksek olabilir normale göre. Ona bir bakıp girebilirsiniz. Hadi devam edelim.
Evet, sonunda buradayız. İzlediğiniz için teşekkürler diyeceğim. Dur hemen niye kapatıyorsam hemen.
Dur kapatma ya, bir özet <laughs> yapalım.
Hava modu ya, üşüdük ya ondan.
Evet, soğuk esiyor. Hava güzeldi ama çabuk kararıyor artık, e, geceler uzamaya başladığı için. Karşıda bir tabii göl var kocaman. Onu düşününce arkamızda ama şehrin merkezi duruyor. Diğer tarafta da kale duruyor. E, burayı özel kılan şey bence kesinlikle kale ve çevresi. Çok güzeldi. E, ve bence günübirlik gelinebilir buraya, değil mi? Kalmaya çok da gerek yok.
Yok, kalmaya bence gerek yok. Eğer Berlin'deyseniz, Hamburg'daysanız burası bu iki lokasyona çok yakın bir noktada. Ee, Tek günde gezilebilecek bir yer. Çok şirin, çok güzel bir yer ama gerçekten e, bir gün ya da birkaç gün kalmalık bir yer değil.
Evet.
Onu söyleyeyim bir kere.
Evet, bir de Cafe Prag diye bir yer gördük. Normalde orada kahve içebilirsiniz, işte kekle yiyebilirsiniz. Çok güzel kekler, pastalar vardı ama bugünlük erken dönmeye karar verdik. Muhtemelen buraya bir iki kere daha geliriz. Hele ki Türkiye'den misafirlerimiz olursa kesinlikle getirilebilecek bir yer. Çünkü, e, keyifli bir lokasyon açıkçası.
Keyifli bir lokasyon, şirin, tatlı bir yer.
Aynen. Hele ki daha önce hiçbir tarihi Alman şehri gezmediyseniz burası sizi etkileyecektir diye düşünüyorum. E, ben bot kiralama opsiyonlarını da gördüm bu yemek yediğimiz yerin yanında. Belki bu da aktivitelere katılarak daha uzun bir günde planlanabilir. Keza ımm, aynen öyle.
Özellikle yazın.
Kalenin kocaman bir bahçesi var ve arkası tamamen büyük bir park. Biz ta ilerisine kadar yürümedik. Oralar da yürünebilir ve yapacağınız diğer şey de tabii ki şehrin içinde gezmek açıkçası.
Evet.
Biz bunların çoğunu yaptık. <chuckles>
Evet, yaptık zaten bunları da sizlerle bu video içerisinde paylaştık. Ee, yine farklı deneyimlerimiz olacak burası gibi. Çünkü kuzey kocaman bir derya. Biz kuzeyde çok bir yeri görmedik. Yani birkaç şehir gördük. Onları zaten kanalımızda bulabilirsiniz videolarını. Ama bunun dışında görmemiz gereken birçok yer var. Onları da inşallah önümüzdeki süreçte bol bol gidip göreceğiz ve sizlerle de paylaşacağız aynı şekilde.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki gezimize kadar kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
For this kiss to always last. To live in this moment in eternity with you. All that I could ever ask, for this kiss to always last.